Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte size tabii ki de ne öğreteceğim? Tahmin edin, diğer videolarımda söylemiştim, İngilizce. Şimdi size arkadaşlar ilk önce söylemek istediğim bir şey var. Şimdi dikkat edin, bu videoda belki şey olabilir, ses falan. Sesi azıcık biraz açın çünkü beni duyamazsanız kötü olur. Şimdi size İngilizce öğretmeye başlıyorum. İlk İngilizcemiz. Yani ilk kelimemiz şu. Tree. Yani tree'nin okunuşu ağaç demek, Türkçe okunuşu. Yazılışı şöyle. Yazılışı tree. Böyle arkadaşlar. Tree. Şimdi ondan sonra arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Tree ağaç demek. Yani az önce gösterdim. İsterseniz videoyu geri sarıp bakabilirsiniz. Şimdi size bir şey daha, bir kelime daha söyleyeceğim. Aslında şey neydi o? Onun ismi neydi ya? Heh, banana. Şimdi ba na na banana. Bunun okunuşu ise muz. Bu muz arkadaşlar. İsterseniz araştırın, çeviriden bakın. Banana'nın yazılışı da şöyle. Banana. Bu. Sadece bu arkadaşlar. Ondan sonra apple yani elma. Onun yazılışı böyle apple. Ondan sonra arkadaşlar hamburger. Arkadaşlar zaten bunun İngilizcesi de böyle, Türkçesi de böyle hamburger. Direkt böyle okunuyor, direkt böyle yazılıyor. Neyse. Bir de size bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi şuraya hacker. Hackerlar. Şuradaki sayıyı silersek hacker. Hacker bir S eklersek hacker. Yani hackerlar. Öbür oyun, öbür şey kelimeler içinde. Ama mesela diyelim elmalar yazacaksınız. Apples değil. Apples değil arkadaşlar. Ne söyleyeyim mi? Neydi onu ben unuttum. Herhalde Apple ya da boş verin arkadaşlar ya. Apples yazarsanız öyle oluyor. Yani şöyle yazabilirsiniz apples diye, elmalar diye. Böyle yazabilirsiniz apples. Anlarlar zaten arkadaşlar. Amerikalılar anlıyor. Şimdi bir de şunu yazarsanız mouse aslında fare demek. İşte Türkçesi fare. Şuraya bir de şimdi şuraya you sen, yani you sen demek. Okunuşu you. Neydi? Bu kelime. Bu kelime de ve. V demek. Bildiğimiz V. Mesela şu arkadaşlar.
Ben ve o. Yani ben ve o. İşte ve kelimesi. Şuradaki ve kelimesi. Gördüğünüz gibi şuradaki ve. Gördüğünüz gibi neyse. Hatta şöyle yapayım. Göremediyseniz şöyle yapayım. Bakın. Neyse işte. Ben ve o. İşte V bildiğimiz V kelimesi. And. Onun okunuşta and. Neyse. Şimdi şuraya da neydi? Clock. Tamam. Şuraya clock. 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 Arkadaşlar bu kelimemizde aslında saat demek. Mesela clock, bir dakika, is on. Clock is on. Yani saat 10 demek işte. Böyle yazabilirsiniz. Clock okunuşta kulak. Kulak. Bildiğimiz kulak gibi bir şey. Ama sadece kulak. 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 Yani kulak da diyebilirsiniz, kulak da diyebilirsiniz. Ben çoğu kelimede kulak diyorum. Çünkü arkadaşlar bazı Amerikalılar kulak diye okuyabiliyor. Çünkü kulak Türkçe bir kelime. Mesela bizim duyduğumuz şey kulak. Beni nasıl duyuyorsunuz? Kulağımla. Neyse. Kulağınızla duyuyorsunuz. <coughs> Arkadaşlar bir de şu kelime old. Old eski demek. Okunuşta old, bildiğimiz old. Neyse. Ne? Bir dakika. Ne? Yeni demek. Yani mesela diyelim ben yeni video attım. Amerikalılar şöyle diyor. New videos. Yani new video. Yeni video. Neyse. New de nev diye okunuyor. Nev. Bazen de böyle. Bir de arkadaşlar bir şeyler söyleyeceğim. Bir dakika. Ne diyecektim? Heh, buldum. Bir dakika ya. Ne? Heh, tamam. Şuraya şimdi ne yazacaktım? Heh. Şimdi şuraya found. Found şöyle okunuyor. Found. Yani found buldum demek. Found buldum demek arkadaşlar. Şu da bunun yazılışı şöyle. P A S. Please lütfen demek. Yani lütfen demek arkadaşlar. Please diye okunuyor okunuşta. No. Mesela şurada da yazıyor. No. Belki çoğunuz biliyordur. No. Hayır demek. No. Yes. Yes ise evet demek. Yani biri size yes derse evet diyor. Ama no derse hayır. Bir de şuraya şey yazarsak Bir dakika. Command. Şimdi bu da komut demek arkadaşlar. Yani komut falan işte. Bir sürü Roblox komut var ya, ondan. Neyse, bir de şimdi şuraya neydi? Neyse işte siz anladınız. Anlamadınız pardon. Şimdi şu da bu da karakter demek arkadaşlar. Şu karakter. İsterseniz çeviriden bakın, bu karakter demek. Bu karakter. Yani senin karakterin mesela şöyle yazayım. Bir dakika. Böyle yazarsak sen karakterini beğendim demek. Şu bir de like kelimesi beğendim demek arkadaşlar. Şuradaki yours yani senin, buradaki yours. Bunun okunuşu yours. Arkadaşlar yours. Veya böyle yazabilirsiniz veya böyle your. Your. Neyse okunuşu your. Biraz garip biliyorum. İşte senin demek Türkçesi. Arkadaşlar bir de şu var. Mesela diyelim şu. Dream. Bir dakika. Şey koymamışım. D. Pardon. R. A. Dream. Bir dakika, doğru mu yazmışım? Yok. D. R. A. Aynen. Arkadaşlar bu ne demek? Bunun ne demek olduğunu size söyleyeyim açıkçası. Rüya. Dream rüya demek. Dream rüya demek arkadaşlar. Okunuşta dream. Neyse. Şuraya da king. Buraya king yazdım. Çoğunuz biliyordur zaten ne demek olduğunu. Kral. King kral demek arkadaşlar. King diye okunuyor. Kral yani Türkçesi. Yazılış da öyle. Şimdi arkadaşlar bir de bir dakika. Arkadaşlar bir dakika bir şey. Heh, bakın tuvalet bu ne demek söyleme. Tuvalet kağıdı. Şu kelime tuvalet. Gördüğünüz gibi tuvalet lan neyse. Paper kağıt demek. Paper okunuşu paper. Tuvaletinde tuvalet. Neyse. Mesela skibidi tuvalet, skibidi tuvalet neyse. Arkadaşlar mesela şey bir dakika ben tuvalete gideyim. Ha bu arada arkadaşlar tuvalete gittim geldim de tuvalette örümcek gördüm küçücük. Asılıyor şu an duvar parçası sandım. Duvar <clears throat> duvar şey işte duvar toz sandım. Duvar dökülüyor da bizim. Tavan şey falan parçası sandım. Baktım meğersem örümcekmiş, üfledim hareket etti. Ben de Üstümdeki hırka diyorum. Üstümdeki elbise şey var ya arkadaşlar, kolluk yeri. Orayı elimi içeri soktum. Bir de orayı yumruk gibi yaptım. Bir vurdum, yere düşmüş. Ben de baktım yerde arıyorum. Yürüyordu küçücük. Ay korkunçtu bayağı ama. Neyse gittim öldürdüm ezdim. Çünkü ben örümceklerden korkuyorum arkadaşlar ya. Küçücük bir şey bile olsa korkuyorum ben. Neyse. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Buraya bir de man yazarsak bu man adam demek. Man adam veya insan. Ha bir de man, bir dakika pardon. Man insanlar demek. Ay adamlar demek. Şuraya bir de human. Yani insan demek arkadaşlar human. Bir de girl. Yani kız demek. Girl kız demek arkadaşlar. Bir dakika. Girl kız demek. Bir de ne vardı? Ha bir dakika. Bir dakika ya. Neydi? Tam. Şuraya bir de şey yazarsak. Arkadaşlar çoğunuz biliyordur. Spider-Man yani şu Spider-Man örümcek adam demek. Ama Spider. Arkadaşlar bunun okunuşu Spider. Türkçesi örümcek demek. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Neydi o? Neydi ya? Allah'ım yarabbim. Heh durun. Böyle miydi? Raining yok. Rain yok. Raining. Heh arkadaşlar bu ne demek? Söyleyeyim ben. It's raining tacos işte. Neyse o şarkıdaki raining şey var ya. Aynen. It's raining. Raining yağmur demek arkadaşlar. Yani it's raining tacos ne demek sizce? Taco yağıyor demek. Taco. Mesela water raining su, yani yağmur yağıyor. Ama şey yazarsanız water su anlamına geliyor. Bir de şu kelime aynen. Bir dakika. Water. Arkadaşlar bunun okunuşu water, Türkçesi su. Yazılışı da water işte. Water. Gördüğüm gibi yani yazdığım gibi görüyorsunuz. Bir de size şimdi şunu göstereceğim. Ya oğlum şu Rusların şeyine bakmayın. Arkadaşlar sapık, bakmayın onlara. İki de saçma sapan şeyler yazıyor. Şimdi ben size İngilizce öğretiyorum. Bir de buraya ne gibi? Heh buldum. Neydi onlar ha? Bal. Bal arkadaşlar. Okunuşu bal. Bal değil herhalde, bir dakika.
Ha, ball ball. Arkadaşlar okunuşu ball. Yazılışı ball. Türkçesi de arkadaşlar top demek. Türkçesi top. Bildiğimiz oynadığımız top işte. Şey anlamayın. O işte o kötü. Neyse. Bir de şuraya ne yazsam? Heh, buldum. Door. Ay, pardon. Door kapı demek. Bir şey daha eklersek, yani bir S eklersek kapılar demek. Arkadaşlar şimdi bunu siliyorum. Şey yazacağım buraya. Neydi? Bir dakika. Ne yazsam diye düşünüyorum şu an. Bir sürü şey yazdım. Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz yine. Buraya yazmış mıydım bilmiyorum da game. Arkadaşlar game okunuşu game, yazılışı böyle, Türkçesi oyun. Mesela şuraya gamers yazdım. Bu aslında oyuncu demek. Oyuncu ya da oynayan kişi işte. Mesela ben şu an ne oynuyorum? Roblox. Şarjım kaç? 29. Arkadaşlar burada şurada Happy Mod yazıyor ama öylesine şey yazdım ya, şakasınlar ya. Bir tane uygulama buldum da emoji uygulaması. Happy Mod şeklinde yaptım. Ondan sonra o da öyle Happy Mod şeklinde kaldı. Gelen herkes öyle trollüyorum Happy Mod falan <laughs> var diye. Neyse. O yüzden siz de Happy Mod var sanmayın. Ben Happy Mod yüklemiyorum diye virüs var diye korkuyorum. Neyse. <coughs> Arkadaşlar şuraya mine. Mine kazmak demek. Maden. Falan işte. Şuraya craft. Minecraft işte. Craft da yaratmak demek. Arkadaki sesleri abanmayın. Yani duymayın arkadaşlar. O sesler yok. Ya Rabbim ya Resulallah, ben hangi sunucuya girdim? Arkadaşlar size öğreteceğim de abi şu Ruslar ikide bir şeyler yazıyor. Ben iki şu chat'e random bir şeyler yazıp geliyorum. Ha, zaten video az kalmış. Bitmiş neredeyse. Arkadaşlar hoşçakalın. İstiyorsanız böyle İngilizce öğrenmeyi abone, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın işte yine. Sağlıklı kalın. Allah'a emanet olsun. Yani Allah'a emanet kalın. Bay bay.